Ben de bu fasıldaki ilk değerlendirmemi rahmetli Sırrı Süreyya Önder'in cenazesinin bir kısmında Sayın Özgür Özel'e yapılan saldırıyla ilgili konuşarak başlamak istiyorum. Sayın Özgür Özel'e yapılan ve hiçbir şekilde kabul edilemez saldırı CHP grup önerisi kısmında detaylı bir şekilde konuşulacak. Ama ben de bu meselenin en az 3 boyutta konuşulmadan sadece kınamakla, eleştirmekle geçiştirilemeyeceğini söylemek istiyorum. Birincisi, büyük bir çoğunluğu siyasal iktidarın dilinden kaynaklanan siyasal gerginlik ve bunun yarattığı toplumsal hava konuşulmadan bu meseleyi eleştirmek, kınamak yetersiz kalır. İkincisi, güvenlik tedbirleri açısından çok ciddi sıkıntılar tespit edildi. Genel başkanlar, milletvekilleri sürekli olarak seyir halindeler. Bundan sonraki programlar için bu tedbirlerdeki eksiklikler ciddiyetle ele alınmalıdır. Son olarak da saldırgan şahsın kriminal geçmişi, 2 müebbet hapis cezası almış olmasına rağmen, 2 çocuğu da elinden ve katlinden zorla kurtulmuş olmasına rağmen sadece 16 yıl ceza almış olması, 16 yıllık bir yatardan sonra çıkmış olup normal hayatında da emniyetin veyahut da devletin ilgili kurumlarının gözetim ve denetimin altında olmamasını özellikle infaz yasamızın sorunları açısından konuşmamız gerektiğini düşünüyorum. Ben bu vesileyle bir kere daha Sayın Özgür Özel'e geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Grup önerisi kısmında detaylı olarak konuşacağız inşallah. Meclisimizin önünde tatile girmeden önce 3 seçim gündemi gözüküyor. Biri kendimizle ilgili Başkanlık Divanı üye seçimleri. İkincisi Hakim Savcılar Kurulu'nun süresi dolan üyelerine dair bir seçim. Üçüncüsü ise RTÜK üyelerinin yenilenmesi. HSK için seçim süreci başladı. Bu konuda değerlendirme yapmadan önce RTÜK üye seçimleriyle ilgili olarak bir hususu özenle belirtmek istiyorum. RTÜK kendi seçim gündemini bu meclis gündemine getirmeden önce gündüz kuşağı programları rezaleti hususunda bir inisiyatif almalıdır. Siyasi eleştirilere karşı tahammülü sıfır olan, adeta testi kırılmadan çocuk tokatlayan Nasrettin Hoca gibi daha yayınlar başlamadan şöyle yayın yaparsanız sizi kapatmaktan, hatta lisanslarınızı iptal etmekten geri durmayacağız diyen bir başkanın gündüz kuşağı programlarında İslam'ın dahi örtülmesini emrettiği, yaşanmış rezaletleri toplumun önüne günlerce, saatlerce getirerek bu işleri olağanlaştırması, bu çürümüşlüğü herkesin gözünün önüne koyması ve adeta toplumsal çürümenin bir parçası haline gelmesi kabul edilemez. RTÜK üye seçimi bu meclis gündemine gelmeden RTÜK bu konularda herkesi tatmin eden ve bu programlarla ilgili olarak tekrarına müsaade etmeyecek şekilde tedbirlerini almalıdır. Sayın Başkanım, Hakim Savcılar Kurulu üye seçiminin <clears throat> Mantığını, sıralamasını bu mecliste en iyi bilen insanlardan birisisiniz. Malumunuz Sayın Cumhurbaşkanı'nın doğrudan yaptığı seçimler var, atamalar var. Bir de meclis eliyle yapılan seçimler var. Meclis eliyle yapılan seçimler anayasanın 159. maddesinde mecliste bir konsensüsü arayacak şekilde dizayn edilmiştir. Ve eğer bu konsensüs gerçekleşmeyecek ise o zaman kuruya gidilmesi tavsiye edilmiştir. Fakat biz şu son bir haftadaki karma komisyonun çalışmalarından Türkiye'nin ihtiyacı olan gerçek anlamda yargı etiğine bağlı, tarafsız, kamu hizmeti anlayışıyla hizmet edecek üye seçiminden uzak bir yerde olduğumuzu görüyoruz. Her şeyden önce başvurucuların birer özgeçmişi karma komisyon üyelerine dağıtıldı. Ama bizim başvurucularımıza bazı arkadaşlarımızda olduğu gibi devlet kurumlarından özel notlar gelmiyor, gelmesine de gerek yok. Bu kişilerin mesleki geçmişi hakkında özel bilgi sahibi değiller. Ama hiç olmazsa bu kişileri karma komisyonunun huzurunda bir çay ikram etmek suretiyle daha yakından tanımak ve memleketin bu yargıya güvenin en düşük olduğu zaman diliminde içinde bulunduğu bu yargı krizinden nasıl çıkartılacağı hususunda görüşlerini öğrenme hakkı olmalıydı. Ama karma komisyon üyelerinden bu saklandı. Muhtemelen de esirgendi. Muhtemelen de üyeler önce iktidar partisinin, sonra da olur ya bir uzlaşma olur diye ana muhalefet partisinin grup başkan vekilleri nezdinde bir süreç yürütmeye kalktılar. Buradaki 5'te 3 ya da 3'te 2 çoğunluk Türkiye Büyük Millet Meclisi üyelerinin her türlü siyasal angajmandan uzak bir şekilde karar verebilmesi için ve bu büyük konsensüsü sağlamak için üretilmiş bir orandır, bir rakamdır. Yoksa burada büyük gruplar belli kişiler üzerinde karar kılsınlar, milletvekilleri de oy versinler, her siyasi partiyi temsilen birisi oraya gitsin diye değil. Bu çoğunluk her siyasi partinin ve her milletvekilinin içine sinen adamlar bulunsun diye konulmuş bir orandır. Tekrar ediyorum, büyük gruplar anlaşsınlar ve oraya adam göndersinler diye değil ki mevcut yapıya baktığımız zaman da maalesef dün karma komisyonda eylemli olarak iç tüzük ihlali yaşanmıştır. Ve bu iç tüzük ihlaline tepki göstermek için karma komisyon üyesi arkadaşlarımız Sayın İdris Şahin ve Sayın Sadullah Ergin oylamadan çekilmişlerdir. Buğra Bey diğer muhalefet partilerinin de oylamadan çekildiğini söylüyor. Türkiye'nin, CHP'nin de çekildiğini söylüyor, özür dilerim. Türkiye'nin bu kadar çok yargı sorunlarıyla hemhal olmaya ihtiyaç duyduğu bir dönemde Bizim yeterli çoğunluğumuz var. İlk kuraya girecek kişileri de iç tüzükle oynayarak ve belirli kura hileleriyle, yani kura yapılma şeklini tayin etmek suretiyle belirleriz. Kuraya kalacak iki arkadaş da bizim arkadaşımız olur. Ha olmuş, ha o bu olmuş diye yönetilmesi kabul edilemez Sayın Başkanım. Eski bir Adalet Bakanımız olarak mensubu olduğunuz grubun Hakim Savcılar Kurulu üye seçiminde anayasanın ruhuna uygun, yargı camiasının ihtiyacı olan bir usulle ilerlemesi noktasında tavsiyelerinize ihtiyacı var. Bu konuyu dikkatinize sunmak istiyoruz. Maersk gemisinin Türkiye'deki faaliyetleriyle zirai don felaketi hakkında da konuşacaklarım var. Ancak bugün özel bir gün oldu. Önce bir anma programı yaptık. Şimdi de İktidar Partisi haklı olarak mümkün mertebe hızlı ilerlemek istiyor. Bu kısımdaki söz hakkımı yarına devrediyorum. Teşekkür ediyorum.